İslam'a, başörtüsüne, sakala, ezana, hocalara, camilerin cemaatlerine, alnı secdeli Müslümanlara, imam hatiplere, İslam'a dair ne varsa düşmanlık edenlere söylüyor ayeti şimdi bak. يَوْمَ يَنْظُرُ الْمَرْءُ مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ. Sonra ahirete gidince yaptıklarını bir bakacaklar, orada defterde görecekler. Önden gönderdiler ya amelleri. Hepimiz önden gönderiyoruz ya amellerimizi. يَوْمَ يَنْظُرُ الْمَرْءُ مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ. Kişinin elleriyle gönderdiklerine kişi böyle bakacak. Bakacak ki bu İslam düşmanları vay be diyecek. Biz hayatımız boyunca İslam'a, Muhammed Mustafa'ya, Kur'an'ın ayetlerine, bütün Müslümanlara düşmanlık ettik. Eyvah diyecek. Feyekulul kafir. O İslam düşmanları şöyle diyeceklermiş. Feyekulul kafir. O İslam düşmanları diyecekler ki ya leyteni küntü turabe. Ah keşke toprak olsaydık da bugün bu azaba düşmeseydik diyecekler. Hayvan gibi yok olsaydık diyecekler. Çünkü mahşerde önce hayvanlar getirilecek. Onlar insanlarla hesaplaşacaklar. Hayvanlar insanlardan hakkını alacak. Allah'ımız seslenecek, diyecek ki, buyuracak ki aldı mı bütün mahlukat hakkını? Aldı. Allah'ımız o hayvanlara hitapla şöyle buyuracak. Toprak olun. Yok olun. Hayvanların cennet cehennem gibi bir olgusu yok. Haklarını alacaklar insanlardan, toprak olun diyecek Allah'ımız. Kafirler de bunu görünce ya leyteni küntü turabe. Ah diyecek. Keşke ben de o hayvanlar gibi toprak olaydım da bu dünyadayken Müslümanlara, İslam'a, Kur'an'a, ayete, Muhammed Mustafa'nın ilke ve inkılaplarına düşmanlık ettiğim için cehenneme gitmeseydim diyecekler. Keşke hayvan olsaydım diyecekler. Ki emin olun o toprak olun denilen hayvanlar İslam düşmanlarından Allah katında da daha kıymetliler. İslam'a düşmanlık eden hiç kimsenin Allah katında hiçbir değeri yok. Kur'an'la sabit. Ben sizin keyfinize göre anlatmam. Kur'an ne diyorsa onu söylerim. Allah bizi imanla yaşayıp imanla son nefesini verenlerden eylesin. Günahları affolunmuş olarak ruhunu teslim edenlerden eylesin. Allah yanlışlıkla bir an bile olsa, yanlışlıkla bir an bile olsa İslam düşmanlarına temayül etmekten bu Müslümanları muhafaza eylesin.
El Fatiha.
Bu kanalımızda gündemle bağlantılı, İslam'ı ve insani değerleri ön planda tutan paylaşımlar yapıyor, kalplere dokunan içeriklerle sizlere ulaşmaya çalışıyoruz. Bu çalışmaların devamlılığı için üstte bulunan katil veya süper teşekkür butonları aracılığıyla desteklerinizi bekliyoruz. Unutmayın, hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir. Sizlerin desteğiyle daha fazla insana ulaşabilir, iyiliği ve güzelliği yaymaya devam edebiliriz.